Her ne kadar kaderimizin gezegenlerin hareketinden etkilendiği ve bize gelecek hakkında ipuçları verdiği fikri bana gülünç gelse de birbirine yakın tarihlerde doğan insanların benzer özellikler gösterme ihtimali hep ilgimi çekmiştir. Siz buna ister algıda seçicilik deyin, isterseniz tesadüf ya da ne bileyim astrolojinin <laughs> gizemli dünyasına kaybolup tam bir burç severe dönüşün. Bildiğim tek bir şey varsa o da burçların eğlenceli olduğudur. on iki burcun beşincisi Aslan. yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos arasında doğanları kapsayan bu ateş grubu üyesi Güneş tarafından yönetilir. Uğurlu günü pazar, uğurlu sayıları bir ve dört, uğurlu taşı ise sarı safirdir. Aslan burçları gerçekten de taşıdıkları ismin hakkını tam anlamıyla verir. Ormanın kralı dediğimiz aslanlarda bulunan özelliklerin birçoğu bu burcun üyelerine aynen transfer olmuş gibidir. Doğası gereği gösterişli olan bu burcun makyajını ışıltılı bir yüz yağı ile başladıktan sonra güzelliklerini dünya ile paylaşmalarını sağlayan fotoğraflarda pürüzsüz çıkabilmeleri için H D fondöten uygulayarak devam ettim. Aslan burcu üyeleri zaman zaman egoistliğe kayacak kadar özgüvenli ve kendiyle barışık insanlardır. Kendilerini olduğu gibi beğenir ve başkalarının da bu beğeniye ortak olmasından hiçbir rahatsızlık duymazlar. Hatta tam aksine bu burcun üyeleri dikkat çekmeyi sever ve gösterişli görünmekten keyif alır. Yansımalarına bakmayı sevdiklerini ve fırsat buldukça aynada kendilerini kolaçan ettiklerini de söylemeden geçmeyelim tabi.
İşte bu da Michelangelo'nun son eseriydi. Kızım sen saatlerdir aynaya ne diye bakıyorsun?
Sanat tarihi dersinde değil miyiz hocam?
Evet öyle. Sonuç?
Tamam işte ben de tarihin gelmiş geçmiş en güzel sanat eserini inceliyorum.
Evladım sen neden bahsediyorsun?
Hocam biliyorum konumuz daha altın oranına gelmedi ama geldiği zaman benim yüzüm üzerinden çalışabiliriz.
Ben böyle şımarıklık görmedim. Çık dışarı!
Hocam şimdi böyle diyorsunuz ama bir yüz yıl sonra sanat tarihi sizi gözünün önündeki sanat eseri kaçıran en kötü sanat tarihi hocası olarak esefle kınayacak. Benden söylemesi. Bu çok gururlu burcun mizah duygusu da gelişmiştir. Girdikleri ortamda çevrelerindeki insanları eğlendirmeyi ve hızlıca sempati toplamayı çok kolay başarırlar. Kuvvetli özgüvenleri ve gururları espri anlayışlarının biraz kibirli bir üsluba sahip olmasına sebep olabilir. Ama bu burcun üyelerinde öyle bir şeytan tüyü vardır ki bunu doğal bir yetenek ile itici görünmeden yaptıklarından çoğu zaman bu üsluplarıyla kabul görürler. Özgürlüklerine düşkün oluşları ve başka insanların koyduğu değil kendi koydukları kurallar doğrultusunda yaşamaları aslan burçlarının istediğini giymesini ve güzelliğini vurgulamaktan kaçınmamasını sağlar. Ben de bu sebeple bu serinin en iddialı göz makyajlarından birini Aslan Burcu için yapmaya karar verdim. Aslan Burcu'nun çevresindekileri istemese dahi kendine çekebilen, hatta bu yönüyle biraz da ürkünç olan kuvvetli lider auralarını yansıtabilmesi için içerisinde altın ışıltılar barındıran dumanlı bir far uygulaması tercih ettim.
Bir ucu altın ışıltılı, bir ucu koyu kahve far uygulaması aktif ama içten içe melankolik olan aslan burçlarının bu eğilimlerini de vurgulayacaktır. Yalnız melankolik dediğime aldanmayın, bu burcun üyeleri sıkıntılarını öyle kolay kolay çevreleriyle paylaşmaz. Genellikle gururları onları güçsüz görünme korkusu ile bu tarz duyguları saklamaya ve bastırmaya iter. Sadece çekici göründüğünü değil, aynı zamanda çok da güçlü bir ifade kazandırdığını düşündüğüm kedi gözü makyajını tabii ki de aslan burcuna layık gördüm. Zaman zaman bencilleşebilen ve kendi fikirlerini üstün görmeye meyilli de olan bu burç aynı zamanda çok da merhametli ve cömerttir. Bankamıza ait son ödeme tarihi geçmiş kredi kartınızın borcunu en kısa sürede ödemenizi rica eder, iyi günler dileriz. Hadi bakalım, bu akşam yemekler benden. Eğer o an aslan burcunun canını yanındaki insanları mutlu etmek istiyorsa çevresindekiler yaşadı demektir. Çünkü aslan burcu keyfi yerinde olduğunda gerçekten vakit geçirmeyi bilen ve eğlenebilen bir burçtur. Ama modu düşük olduğunda ya da canı bir şeye sıkıldığında diğer insanların canını sıkmayayım düşüncesi içerisinde fikirlerini kendine saklamayı pek tercih etmez. Bu burcun aklına geleni söylemek gibi dobralıktan patavatsızlığa hızlıca kayabilen bir huyu vardır. Genellikle yalan söylemezler çünkü yalan söylemeye dahi tenezzül etmezler. <laughs> Toplumun normlarını düşünerek gerçek görüşlerini dile getirmemek pek de aslan burcuna göre bir hareket değildir. Benimle ilgilendiği o kadar belliydi ki böyle geldi yanıma oturdu, dedi burası boş mu, işte okulun nasıl gidiyor falan dedi. Ondan sonra yani bitireceğim herhalde deyince bitirsin bitirsin falan dedi, böyle gazı verdi. Gece boyunca böyle hep bana laf attı. Çok belliydi değil mi benimle ilgilendiği? Hiç alakası yok. Bütün gece boyunca köşe masadaki kızla bakışıp durdu. Gece sonunda da gitti kızın telefonunu aldı zaten. Sen kendi kendine gelin güvey olmuşsun. Göz makyajını yoğun yaptığım için kaşları çok sade tuttum. Çünkü aslan burçları her ne kadar gösterişli görünümleri sevseler de bunu estetik bir çerçeve içerisinde tutmayı ve dengeli kalmayı tercih ederler. Ne demiştik? Aslan burçları doğal liderlerdir. Çevrelerinde kimse olmadığında liderlik özellikleri ortaya çıkamayacağından aslan burçları başka insanların yanında bulunmasından hoşlanır. Yine aynı sebepten yalnız kalmaktan da korkarlar. Çünkü yalnız kaldıkları zamanlar aslan burçlarının tüm ego ve gururları ile bastırdığı melankolik duyguların su yüzüne çıkmasına da vesile olabilir. Başka insanların çevrelerinde bulunması aslan burcunun sevilme ve övgü alma ihtiyacını da karşılaması açısından <laughs> çok önemlidir. Nasıl? Beğendiniz mi menemeni?
Güzelmiş.
Aynen, fena değil. Hoş olmuş bence, ellerine sağlık. Afiyet olsun.
Nasıl? Beğendiniz mi menemeni?
Beğenmek ne kelime ya. Bayıldık. Bu nasıl bir baharat? Bu nasıl bir aroma ya?
Ben buldum onu biliyor musun? Benim fikrimdi yani onu koymak. Hiçbir tarifte görmedim.
Elinden gelmeyen bir şey var mı senin? Muhteşem olmuş bu ya.
Evet, özel bir oranı var. Onu her seferinde ölçüyorum.
Hayatımda ben böyle şey yemedim.
Oha, efsane bir şey lan bu.
Ya çok teşekkür ederim. Çok sevindim beğendiğinize. Afiyet olsun. Sıcakkanlı olmasına rağmen değer verdiği insan sayısı gerçekten az olan, romantizmden hoşlansa dahi bunu itiraf etmeyi pek tercih etmediğinden karşındakinden bekleyen, zaman zaman kırıcı konuşup sinirlenince gerçekten zorba olabilen ama günün sonunda kafasına koyduğu şeyi başarmadan bırakmadığı, inatçı ve özgüvenli olduğu, eh bir de şeytan tüyü var denebilecek derecede sempatik olduğu için her zaman bu burcun üyelerinin çevresinde bulunmak isteyen birileri vardır. Düşündüğü şeyi anında söylemesi arkadaşlık ilişkilerinde açık olabilmesine olanak sağlar. Çok sevdiği bir şeyden anında sıkılabildiği için çevresi kalabalık olsa da etrafında sürekli bulundurduğu dostları sayılıdır. Sevdikleri insanı mutlu etmek konusunda çok cömert olduklarından Aslan Burcu'nun kemik kadrosunda yer almayı başardıysanız sizden iyisi yok demektir. Her zaman ekstra olmaktan hoşlanan aslan burçlarına çifte ışıltılı aydınlatıcı da uyguladıktan sonra dudaklarda metalik ve farklı bir renk elde edebilmek için çeşitli rujları karıştırarak uyguluyorum. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz Aslan Burcu bir arkadaşınızla paylaşmayı ve diğer burç videolarıma da göz atmayı unutmayın. Aslında her hafta yayınlamak istesem de burç videolarının hazırlanma süreci en az otuz saate bulduğundan yoğun bir hafta geçirdiğimde ne yazık ki ilk burç videoları düşüyor. Ancak merak etmeyin, bu seriyi mutlaka bitireceğiz. Bir sonraki videomuzda Başak Burcu olacak. Hatta Başak Burcu olanlarınız da varsa aşağı yorumlar kısmında bana kendilerini anlatsınlar, çok sevinirim. Başak Burcu arkadaşlarınız da bu videonun altında kendilerini anlatmaya davet ederseniz harika olur. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. yirmi üç Haziran yirmi iki Temmuz arasında doğanları kapsayan bu su grubu üyesi Ay tarafından yönetilir. Uğurlu günü pazartesi, uğurlu sayısı iki.